Buradayız.
Hayırlı olsun inşallah.
Başkanım buraya bakalım.
Başkanım buradayız. Başkanım buradayız.
Evet.
Başkanım vekilim.
Güzel.
Vekilim buradayız.
O zaman ben sizin rozetinizi takayım.
Vekilim buradayız.
Hepiniz 31 Mart 2024 tarihinde yapılacak olan mahalli idareler seçimleri Aksaray Belediye Meclis Üyesi aday adayı tanıtım toplantısına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Sayın misafirler, bugün 25 Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü. Biraz önce Kadın Kolları Başkanımız Türkiye'de eş zamanlı olarak ortak basın açıklaması yapmıştır. Bugün burada genel başkanı kadın olan partinin il başkanı olarak farkındalık yapmak adına ilk Aksaray Belediye Meclis Üyeliği aday adaylığını partimize yıllardır emek veren, güç veren Merkez İlçe Başkan Yardımcımız Sayın Armağan Öztürk Hanım ile başlamak istiyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
1993 yılında Aksaray'da doğdum. İlk orta ve lise öğrenimimi Aksaray'da tamamladım. Osmaniye Korkut Ata Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Mühendisliğini bitirdim. 2019 yılında iş sağlığı ve güvenliği alanında yüksek lisansımı tamamladım. Aksaray Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Makine Mühendisliği bölümünden bu yıl mezun oldum. 2021 yılında kardeşlerimle beraber mimarlık mühendislik hizmeti veren bir firma kurduk. Aktif olarak ticaret yapmaktayız. 2022 yılı Ticaret ve Sanayi Odası seçimlerinde 9. Komite üyesi olarak seçildim. Sivil Toplum Örgütü olan İnşaat Mühendisleri Odası'nda başkan yardımcılığı yapmaktayım. Türk siyasi tarihinin en karanlık günlerine bir güneş gibi doğan İyi ve Cesurlar Hareketi'nin lideri Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener'in cesaretinden ilham alarak 2018 yılında ben ve kız kardeşim Tacınur Öztürk ile biz de Cesurlar Hareketi'nde olmalıyız. Bizim de ülkemiz için, Aksaray'ımız için yapacaklarımız var düşüncesiyle siyasi hayatımıza iyilerle ilk adımımızı attık. Cesurlar Hareketi'nde ailem olarak gördüğüm siz değerli dava ve yol arkadaşlarımla birlikte yol almaktan onur ve gurur duyuyorum. Geçen 5 yıllık sürede partimizin her kademesinde verilen her görevi büyük bir heyecanla yerine getirmekten mutluyum. Yaklaşan 31 Mart 2024 mahalli idareler seçiminde gönül verdiğim partimizden belediye meclis üyeliği adaylığım için siyasal işlerden sorumlu Merkez İlçe Başkan Yardımcılığı görevimden ayrılarak sizlerin huzuruna çıktım. Kıymetli büyüklerim, dava ve yol arkadaşlarım, ülkemizin en buhranlı günlerinde cesur bir kadın elinin neleri değiştireceğini hep birlikte yaşadık. Hepimiz inanıyor ve biliyoruz ki 31 Mart yerel seçimlerinde İYİ Parti Aksaray'ın en iddialı ve en güçlü partisi olarak başta il, ilçe ve belde belediyelerinde çok büyük başarılara imza atacak. Bu inancımın bir göstergesi olarak Aksaray Belediye Meclis Üyeliği adaylığımda çıktığım bu yolda her zamankinden çok çalışacağıma söz veriyorum. 22 yıllık AK Partili belediyeler bu millete temiz bir içme suyunu bile layık göremediler. İldeki iskan, imar ve çarpık kentleşme her geçen gün dayanılmaz hal almaktadır. O çok övündükleri kentsel dönüşümde bile yüzlerce vatandaşımız ve esnafımız mağdur edilmiştir. Hepinizin bildiği gibi mesleğim inşaat ve makine mühendisliği. Milletvekilimiz Turan Yaldır'ın Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ülke gündemine taşıdığı deprem riskinin az olduğu Aksaray ilimizde yapılması gereken çalışmaları bu önergede Aksaray Belediyesi'nin bu konuya duyarsız, cılız çalışmalarını yakından takip etmekteyiz. Geçen 5 yıllık sürede AK Partili belediyeler birikmiş dağ gibi sorunları halının altına süpürüp göz boyaması işler ve açılışlar yapmaktadır. Aksaraylı hemşehrilerimizin ve siz değerli dava arkadaşlarımızın desteği ile 31 Mart akşamı belediye başkanımız, tüm meclis üyesi arkadaşlarımız ile Aksaray'a nasıl hizmet edilirmiş bunu onlara öğreteceğiz. Bu duygu ve düşüncelerimle belediye meclis üyeliği adaylığım müracaatımda parti binamıza gelerek beni yalnız bırakmayan, aldığım her kararımda yanımda olan il başkanıma, birlikte çalışmaktan onur duyduğum merkez ilçe başkanıma ve yönetimdeki arkadaşlarıma, milletimize, kadın politikaları başkanıma, gençlik kolları başkanımıza ve siz cesur ile sonsuz teşekkür ederim.
25 Kasım kadına karşı şiddetle mücadele günü aynı zamanda. Bu hususla alakalı benden önce Kadın Politikaları Başkanımız da partimizin ve şahsının görüşlerini de ifade etti. Ben de bu hususla alakalı düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum değerli gönüldaşlarım. Ne yazık ki içinde bulunduğumuz coğrafya, insanımız, ülkemiz hala belirli bir gelişmişlik seviyesine ulaşmış değiliz. Hala bizim coğrafyamızda kadınlara biçilen roller aile içi şiddetten tutun da işte cinsel istismara ya da kadının sadece evde oturan, yemek yapan, çocuk doğuran, onun dışında başka hiçbir şeye karışmayan bir canlı, bir varlık olduğu anlamını yükleyen bir coğrafyada ne yazık ki yaşıyoruz. Bu noktada tabiri caizse çok ekmek yememiz gerekiyor millet olarak. Büyük mücadeleler vermemiz gerekiyor. Oysa ki kadının evet görevi aynı zamanda Çocuk doğurmaktır, anne olmaktır, kadın bir bireydir. Evet, yani yemek de yapmaktır aynı zamanda. Ama kadının aynı zamanda bir erkek gibi iş hayatında, kadının cemiyet hayatında, sivil toplumda mutlaka en önemli noktalarda olması gerektiğine inanıyorum. Kadının bir vergi ödeyen bir birey olmasını, istihdam üreten bir birey olmasını, kadının topluma faydalı her noktada en az erkekler kadar, hatta erkeklerden daha fazla olması gerektiğini ve daha faydalı olacağına inanıyorum. Bu noktada genel başkanı bir öğretmen olan, bir hanımefendi olan bir siyasi partide mücadele veriyoruz. Bu da hem partimizdeki hanımefendiler açısından hem de kadının toplumdaki değerinin çok daha yüksek noktalarda olması gerektiğine inanan İYİ Partililer açısından büyük bir fırsat ve şans olduğu kanaatindeyim değerli gönüldaşlarım. Bizler bu hususla alakalı İYİ Parti grubu olarak bundan sonraki süreçte de Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kadın haklarının korunması ve kadına yönelik her türlü kötülüğün ortadan kaldırılmasına yönelik birçok kanunun çıkarılması hususunda bu konunun takipçisi olacağımızı belirtmek istiyorum. Bugün kadınlar açısından evet anlamlı ve önemli bir gün ve böyle önemli ve anlamlı bir günde bir partimizin bireylerinden, emektarlarından kurulduğu günden bugüne ortalama birçok noktada partimize önemli hizmetleri bulunan Armağan Öztürk hanımefendinin, kıymetli kardeşimin emsallerinden bir adım öne çıkıp risk alarak ben daha fazla fedakarlık yapacağım diyerek önemli bir karar verip belediye meclis üyesi aday adaylığı için toplanmış bulunuyoruz. Ben medeni cesaretinden dolayı kendisini de sizlerin huzurunda tebrik ediyorum ve alkışlamanızı da rica ediyorum. Biz ağabeyleri olarak her zaman kardeşlerimizin her noktada yanında olacağız, destekçisi olacağız, arkasında olacağız. Kardeşim yaptığı konuşmada çok önemli konulara değindi. Yerel belediyecilikle alakalı. Mecliste ben de sık sık bu hususu gündeme getiriyorum. Uzmanlar her gün Marmara depreminin artık kapıda olduğunu, yaklaştığını ifade ediyor. Ama geldiğimiz noktada ne yazık ki yetkililerden hala bir ses yok. Tabiri caizse kış uykusunda gibi bu hususun üzerini kapatıp görmezden geliyorlar. Geçtiğimiz Şubat ayında 6 Şubat gecesi 11 ilimizi can ve mal noktasında etkileyen, 81 ilimizde Dünyadaki Müslümanların ve Türklerin, soydaşlarımızın yaşadığı tüm coğrafyalarda çok büyük üzüntü duyduğumuz bir deprem yaşandı. Depremde hayatını kaybeden ailelere de Allah'tan rahmet diliyorum. Sözüm o ki en büyük korkumuz uzmanların da ifade ettiği gibi Marmara bölgesinde yaşanacak bir deprem sadece mallarımızın, yani konutların ve canların kaybına sebep olmayacak. Deprem bir gerçektir ve depremin olmaması için bir önlem alma teknolojisi de hala keşfedilmiş değil. Bu noktada depremden en az zararı görme adına ülkeyi yöneten iradenin ortaya bir kararlılık koyması gerek. Depremde sadece canlarımızı ve konutlarımızı kaybetmiyoruz. Aynı zamanda 100 yıllık bir geçmişe sahip iş yerlerimizi, üretim ağımızı, fabrikalarımızı da kaybedebiliriz. Bu hususu ben Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde sanırım 3 farklı oturumda dile getirdim. Marmara sanayisinin deprem riski en az olan Anadolu şehirlerine, başta Aksaray olmak üzere Anadolu şehirlerine taşınması artık bir zorunluluktur. Bu noktada hükümete bundan sonraki süreçte de uyarılarımız devam edecek. Bu bir elzemdir. Buradan dönüş olmamalıdır. Aksaray yapılacak demir yoluyla birlikte Marmara sanayisinin yükünü üstlenebilecek bir Anadolu şehridir. Bu yatırımları kaldırabilecek, aynı zamanda da hak eden bir Anadolu şehridir. Her seçim dönemi hükümete, AK Parti'ye çuval çuval sorgusuz sualsiz oy veren bir Anadolu şehri, Marmara sanayisinin taşınmasında da pastadan gerekli payı almalıdır diye düşünüyorum. Bu noktada biz bu hususun takipçisi olacağız. Bu proje gerçekleşecek olur ise ilimiz Aksaray 86 kilometrelik bir demiryolu hattıyla birlikte uluslararası bir sanayi şehri olma yolunda büyük bir adım atmış olur. Kaliteli bir göç aynı zamanda eğitimin, sağlığın, başka alanlarda yatırımın da önünü açar. Gelecek 10 yılda bu yatırımlarla birlikte ilimiz Aksaray, Konya ve Kayseri ayarında bir gelişmişliğe sahip olur, bir nüfusa sahip olur. Bizler mecliste bu hususun takipçisi olacağız. 3 gün önce Ulaştırma Bakanlığı'nın bütçe görüşmelerinde de bizzat Bakan Bey'e bu husustan bahsettim. Önümüzdeki dönemde de kendisinden bir randevu talebinde de bulunduk. Bu projeleri bizzat kendisiyle gidip yüzle görüşüp paylaşıp Aksaray'da bu projelerin gerçekleşmesi için var gücümüzle mücadele edeceğimizi buradan beyan ediyorum. 31 Mart akşamının Aksaray'da kazananı iyiler olacaktır. Cesurlar hareketi olacaktır.
Meral Akşener'in yol arkadaşları olacaktır. Aksaray özelinde İYİ Parti'ye her geçen gün ilginin arttığını ifade edebiliriz. Sanırım Sercan Başkan'ın il başkanı olmasından sonra 300 civarında arkadaşımız partiye üye oldu. 31 Aralık'a kadar hedefimiz 2000 artı üyeye ulaşmak. Bu noktada sizlerden de büyük bir destek ve katkı bekliyoruz. Bugün de kardeşimizin partimize yeni kazandıracağı üyelere hep birlikte rozetlerini takıp kervanımıza yeni gönüldaşlarımızı ekleyeceğiz diyorum. Teşekkür ediyorum.
Haberin detayı anadoluekspres.com.tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.